Suratül İnşirah, İnşirah suresi Mekkiyetün, yine Mekke'de nazil olmuştur. Ve hiye semani ayatin. Bu surede yine 8 ayettir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu çekerken genelde şu hata yapılıyor. Harekeleme. Şeyta, şeytanir olmaz. Şeyta gibi olmaz. Oradaki y'nin üzerindeki cezim mahracını belli edeceğiz. Şeyta, şeyta. Y'nin üzerinde bir saniye kadar, hatta yarım saniye kadar gittiğiniz zaman harekeleme hatasını ortadan kaldırırsınız. Şeyta, şeyta gibi olmaz. Nasıl olur? Şeyta. Biraz daha uzatacaksınız, tamam mı? Bunu tekrar ediyoruz. 1, 2, 3. Eûzü'den alın. Eûzü'den 2, 3.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Evet, aynı tarif ettiğimiz gibi yaparsanız bu harekeleme hatası kalkar. Bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Evet, burada okuyacağım. Şimdi mimin izharına dikkat ediyoruz. Elem neş, aynı yerin üzerinde yarım saniye durmak gibi burada da mimin üzerinde yarım saniye duracağız. İzharı belli etmek için. Elem neşrah leke sadrak.
ألم نشرح لك صدرك.
Güzel. Sadrak'taki kefin inceliğine dikkat. Sad, sad olmayacak bir. İkincisi de ne olmayacak? Rak olmayacak. Rak, rak. İnceliğe dikkat. Ve veda'na anke vizrak.
ووضعنا عنك وزرك.
Güzel. Ellezî enqaza zahrak.
الذي أنقض ظهرك.
Bu ayet önemli. Çünkü bu ayetin telaffuzu, mahreci biraz zor. Kaf var, dat harfi gelmiş, peltek kalın z harfi gelmiş. O yüzden bunları ard arda yapmak biraz maharet ister. Buna dikkat ediyoruz. Yani en, ka, lo, za. Bu üçlübesi, bu üçleme, bu üç harfli. Bunlara dikkat ediyoruz. Ve rafa'nâ leke zikrak.
ورفعنا
Şimdi burada hemzeleyene ses vurgusu yapıyoruz. Fe inne ma'al usri yusra.
فإن مع العسر يسرا.
<clears throat> İnne ma'al usri yusra.
إن مع العسر يسرا.
Evet, sinin inceliklerine dikkat ediyoruz. Sat gibi çıkmayacak. Fe izâ feragte fensab.
فإذا فرغت فانصب.
Evet, nunun ince izharı, sadın kalınlığı, b'nin yine ince kalkaleli hali. Fensabe, sabe. Ve ilâ rabbike fergab.
وإلى ربك فارغب.
Gabe.
غب.
Yap, gabe.
غب.
Gabe olmaz. Gabe.
غب.
Evet. Gabe de olmayacak. Gabe gibi oluyor. Gabe.
غب.
Yani şu ele vurup çekmek gibi bir şey. Gabe.
غب.
Evet. Sadakallahul azim.
صدق الله العظيم.
El Fatiha.